Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Kocaeli videosunda gerekenleri söyledim arkadaşlar. İzmir konusunda konuşup sizi sıkmak istemiyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi hep aynı şey, klasik şey. Elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. İzmir'de yarın dokuz koşulu program var arkadaşlar. Ben size ikinci altılıdan doğru başlamıyorum yapmaya. Şimdi ikinci altılı ilk ayağa çok kritik bir yarış koymuşlar arkadaşlar. Kısa vade sekiz. Ben size tuttuğum atları söyleyeyim. Benim ilk atım Mendoza. Rakip, rakip olarak iki numara Birebir Runner. Bir de üç numara diyeceğim arkadaşlar. E, tuttuğunuz at varsa siz yazabilirsiniz. Ben buraya üç atla geçeceğim. Ama Mendoza benim birinci atım arkadaşlar. İki, İzmir'in ikinci altının ikinci ayağı şartlı beş, üç ve yukarı İngiliz arkadaşlar. bin altı yüz metre kum. Benim buradaki banko atım Avukat. Bence bu atın kumu daha iyidir. Ama yanına at yazmak isterseniz e, rakip olarak dört ve yedi diyorum arkadaşlar. Ama benim avukatım banko tutuyorum arkadaşlar. İzmir'de ikinci altının üçüncü ayağa geldiğimizde kısa vade, kısa vade yedi, üç yaş İngilizler bin dört yüz metre kum arkadaşlar. Benim burada ilk atım Baba Avcı. Yani at güzel at aslında da kardeşim bindi Trevor Rahman bir numara. Bu at kumda nasıl koşma, koşar bilmiyorum ama çok güzel at şeyler söylemişlerdi bu King Cha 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 ile ilgili. Yani demek ki bir sıkıntısı var ama kumu yaparsa o da arkadaşlar iyi koşar. Bir de son olarak altı numara Lockstar diyorum. Geçen seneki İzmir yarışı çok güzel, bir türlü denk gelmedi. Yazarsanız onu da bombaya sıkıştırın arkadaşlar. Kubilay koşusu yedinci koşu dördüncü ayak. Grup üç, üç ve Kore İngiliz arkadaşlar. iki bin metre kum. Ben burada altı numara Kuzey Yağmuru'nu geçilene, geçilene kadar tek atacağım ve banko diyorum arkadaşlar. Yanına rakip yazmayacağım. Tercih size kalmış ama bu atı zannetmiyorum kolay kolay geçişini. Eğer yani Karataş'a rağmen geleceğine inanıyorum. sekizinci koşu beşinci ayak İzmir ikinci altısı Maiden üç yaş Araplar. Şimdi arkadaşlar ben burada ilk atım üç numaralı Ertürk, Ertürkler, beş numaralı Tombul Hüseyin, bir de sekiz numaralı Gökçe Melek. üç at ben, bende yeter. Yani bir de bombaya yazarsanız biri yazın diyerek son koşuya geçiyorum. Lozan koşusu arkadaşlar. Grup üç, dört büyük Araplar. Şimdi benim burada baktım çok e, kardeşlerine güvenemiyorum ama size banko olarak önereceğim onu ama e, yanına at önermek istiyorum. İlk atım Özbil'den altı numara, üç numara Bildenan diyerek buraya geçiyorum arkadaşlar.
Sizin tuttuğunuz at varsa ekleyin. Yani şimdi tuttuğum iki atla da formsuz jokeyler var. Dediğim gibi arkadaşlar, benim ilk atım Kardeşcan, rakip olarak altı numara Özbilden ve üç numara Bildenan diyerek İzmir altılısını kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.